Orada Anadolu'da mücadele var, muharebe var. Mukadderatımız orada halledilecek. Asıl sahne orası. Biz burada maalesef sadece seyirciyiz. Sahnenin dışındayız. Merhaba, ben Zeynep. Bugün sizlere Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Sahnenin Dışındakiler adlı eserini tanıtacağım. Romanın başlığından da anlaşıldığı üzere sahnenin dışındakiler İstanbul, sahnenin içindekiler ise Anadolu. Kitabımıza gelince. Kitabımızın baş kahramanı olan Cemal, üniversitede okumak için babasının tayini sebebiyle çocukluğunun geçtiği İstanbul'a yerleşir. Fakat geldiği İstanbul'u bıraktığı gibi bulamamanın düş kırıklığını yaşar çünkü İstanbul birçok düşman tarafından işgal halindedir. Cemal eski yaşadığı yere gider ve orada uzun zamandır görmediği arkadaşları olan Sabiha ve İhsan'ı merak eder. İhsan o zamanların siyasi düşüncelerinden etkilenip İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılmış. Sabiha ise birçok kişinin de o yıllar Doğu Batı değerleri arasında sıkışıp kaldığı gibi o da Batılı'nın getirdiği kadın hakları fikirlerine kapılmış ve sonrasında da Muhtar adında adı pek de iyi anılmayan bir adamla evlenmiştir. Sabiha'nın Cemal'in gözünde ayrı bir yeri vardır çünkü Sabiha Cemal'in lise aşkıdır. Cemal milli mücadele yıllarının asıl durumunu halkın gergin, üzüntülü halinden ve İstanbul'u saran Rus askerlerini görünce anlar. Hatta öyle ki yemek yemek için gittiği lokantanın dahi Rus lokantası olduğunu görünce durumun çok daha vahim olduğunu, İstanbul'un içten içe kaynadığını ve halkın oldukça çaresiz olduğunun farkına varır. Her gün yeni olumsuz bir haber gelmektedir. Fakat işin en acı tarafı belki de savaşı fırsat bilen bazı kavimlerin de İstanbul'u bir eğlence merkezi olarak görmesi, tabiri caizse vur patlasın çal oynamakta havasında olmasıdır. Oysa Anadolu halkının içi devam eden ve sonu gelmeyen savaşlar yüzünden kan ağlamaktadır. Bu sırada Cemal milli mücadeleyi bir şekilde desteklemenin peşindedir. Hemen sonrasında da Nasır Paşa ile tanışır ve Nasır Paşa'nın hatıralarını yazmaya başlar. Böylelikle devleti sömürenler, düşmanla işbirliği yapanlar büyük darbe alacaktır. Fakat daha sonra Nasır Paşa Cemal'den bu hatıraları silmesini ister. Sonrasında da Cemal Nasır Paşa'nın öldürüldüğü haberini alır. Romanın sonu Nasır Paşa gibi aslında tüm kahramanlar için karamsar ve belirsiz bir sonla bitiyor. Tanpınar bu çalışmada milli mücadele döneminde İstanbul'da yaşanan olaylar ve siyasi konuları ortaya çıkarmayı amaçlamıştır. Sahne dışında ile kastedilmek istenen İstanbul'dur. Sahnenin içindekiler ise Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı Anadolu, Demirhane'nin milliyetçileridir. Genel olarak kitabı açıklayacak olursak kitabımız o yıllarda Anadolu halkının ruh haline ve o dönemin siyasi gelişmelerine yer veren ve işgal kuvvetlerinin İstanbul'un her yanını sarmasıyla beraber halkın bir kısmının bu işgale karşı direnen milli mücadele yanlılarının olduğu bir grup, bir yandan da bunlardan bağımsız, farklı fikirlere savrulmuş ve işgalden bir haber olarak yaşayan bir grubu da içinde barındırdığını söyleyebiliriz.
Kitap tanıtımımızın sonuna gelirken isterseniz tanıtımımızı şu cümleyle noktalayalım. Anlaşılınca da kolay kolay tahammül edilmez çünkü Anadolu acıdır dedim. Eliniz kesildiği zaman, bir yere çarptığınız zaman duyduğunuz şey yok mu? İşte onu çok büyütün, tahammül edilemeyecek hale getirin. İşte Anadolu odur.